Arkadaşlar, bugün tarih ile ilgili ilginç bilgiler part bir ile karşınızdayım. E, bugün Pargalı İbrahim Paşa'nın e, lakaplarını anlatacağım. Pargalı İbrahim Paşa e, en çok lakabı bulunan Osmanlı paşasıdır, sadrazamıdır. Ve aynı zamanda da e, Has Odabaşı'ndan sadrazamlığa yükselen ilk kişidir ve ilk ve tek kişidir daha doğrusu Pargalı İbrahim Paşa. Ee, şimdi Pargalı İbrahim Paşa ilk adı İbrahim. Parga şehrinde doğduğu için Pargalı İbrahim deniyor. Ee, bulunduğu odada sultan onun dediklerini iki etmediği için Makbul İbrahim deniyor. Sultan Süleyman'ın e, damadı olduğu için Damat İbrahim deniyor. Ve Mohaç Savaşı'nda e, Macaristan'daki heykelleri İstanbul'a getirdiği için Frank İbrahim deniyor. Ve son olarak da idam edildikten sonra da Maktul İbrahim deniyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.